6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde İskenderun Devlet Hastanesi'nde düzenlenen anma programı, duygu dolu anlara sahne oldu.
Biz sabah kalktığımızda aydınlığa kalkamadık.
Anma programı, deprem şehitleri anısına yapılan saygı duruşu ile başladı. Ardından İskenderun Devlet Hastanesi Başhekimi Doktor Adem Sarı, günün anlam ve önemine ilişkin bir konuşma yaptı. Doktor Sarı, konuşmasında depremin ilk anlarından itibaren sağlık çalışanlarının gösterdiği özveri ve fedakarlığa dikkat çekerek, hayatını kaybeden vatandaşların hiçbir zaman unutulmayacağını ifade etti.
Felakete uyandık. Birçoğu yakınlarımız maalesef uyanamadı veyahut da uyandığında o gün ışığını göremedi. Asrın felaketi değil, bin yılın felaketiydi. Çok can kaybımız oldu. Kendi çalışma bünyemizde de, kendi kurumumuzda da kayıplarımız oldu. Çalışanlarımızdan kayıplar oldu. Bunlardan 2 tanesi uzman hekimimiz, 14 tane kalite destek biriminden çalışan işçimiz, 12 tane de hemşiremiz olmak üzere toplam 28 kaybımız vardı. Bu kayıpların 14 tanesi mesai başında, 14 tanesi de kendi evlerinde yakalandı bu felakete ve hayatlarını kaybettiler. Bunun yanında kendi hastanemizde yatmakta olan hastalarımızdan 80 tanemizde hem hasta hem refakatçi vefat etti. Bunların ruhları şad olsun. İnşallah mekanları cennet olur. Büyük bir felaket yaşadık. Sağlık çalışanlarımız olarak da o felaket döneminde gerçekten çok özverili bir çalışma sergiledik. İnsanlar kendi canlarının derdine düşmüşken biz insanların canlarını korumak için, canlarını, hayatlarını geri döndürmek için kendi canımızı düşünmeyerek, onların canlarını düşünerek özveride bulunduk, çalışmalarımızı yaptık. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Türk Sağlık Camiası'na bu özverili çalışmasından dolayı kurumum adına, bakanlığım adına ve sizin adınıza çok teşekkür ediyorum. O günler çok kötü günlerdi. Yavaş yavaş yaralar sarılıyor. Fakat tabii bu süreç büyük bir süreç olduğu için kısa vadede olmuyor bu işler. Hem çalışma hayatımızda hem sosyal hayatımızda maalesef bazı negatif durumlarla karşılaşabiliyoruz. İnşallah bunların hepsini yavaş yavaş üzerimize atacağız. Biz de bir kurumumuz olarak üzerimize düşen, başhekim olarak üzerimize düşen bir şey varsa biz size yardımcı olmaya her zaman hazırız. Bu konuda sizin de desteklerinizle, bizim de desteklerimize inşallah hem psikolojik yönden hem de diğer çalışma ortamı yönünden sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Ben buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra da böyle bir şey yaşamayız. Teşekkürler.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم.